Günaydın.
Günaydın.
Günaydın cümleten.
Sabah dondum.
Ya bu havada donuyorsun hocam ya.
Vallahi sweatshirtlere geçtik arkadaş.
Vallahi havalar soğudu ama gerçekten.
En sevmediğin mevsim ne giyeceğini şaşırıyorsun. Sabah kalın giyiniyorsun. Ondan sonra saat 11 oluyor, çıkartıyorsun.
Ya hocam iyi sürücü olmanın özelliklerinden bir tanesi de diğer sürücülere, diğer insanlara örnek olmaktır diye biz bunu hep anlatıyoruz. Eğitimlerde falan bunu anlatırken ne diyoruz? İyi sürücü kendisine de çevreye de saygılı olmalı. Diğer sürücülere örnek olmalı. Değil mi? Bir kavşağa girerken o yol ver levhaları, dur levhaları var ya, onlara mümkün, yani mümkün mertebe derken de eğer arkamdan hızlı gelen bir araç yoksa hemen orada yol verdim diye durduğumda gelip bana çarpacak derecede hızlı gelen ve yakın olan bir araç yoksa muhakkak duruyorum.
Trafik akışı müsait olduğu sürece.
Arkamdaki de duruyor o zaman mecburen.
Ağır ağır yavaşladığında onu da ona zorluyorsun zaten.
Ve kavşağın içinde durmuş olan sürücüye geçsene kardeşim, geç, buyur geç. Ha, yol hakkı senin, niye duruyorsun ki sen?
Senin.
Sen geç.
Yaya geçidi de öyle biliyorsun. Yol veriyorsun, yaya sana şaşırıp bakıyor. Geçmiyor.
İşte bunlar aslında şöyle bir şey var. Hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan diye bir şey var ya.
Evet.
Kaos, kısır döngü ya da ne bileyim ne deniyorsa ona. Şimdi orada da mesela bir kişiye bunu yapmanla ne değişecek? Bir şey değişir mi?
Değişir.
Toplumun genelini etkilemeye başlar mı?
Başlar tabii. Yani bak ha, bütün motorcular böyle değil demeye başlıyor.
Değil mi? Yani bilmiyorum, yani sen, ben, birkaç kişi daha, bizim öğrenciler falan mesela bizden eğitim alan insanlar bu şekilde davransalar, davranıyorlar zaten de davranmaya devam etseler.
Tabii tabii tabii. Onu yönlendiriyoruz zaten.
Yani bunu yaparken de ya kim uyuyor ki döner kavşak kullanım kurallarına ya da işte trafik kurallarına uyan var mı kısmında hani pes etmesek, biraz böyle azimli olsak, zorlasak yani
Zorlasak biraz, riske girmeden çok güzel olur.
zamanla düzelir, yani düzelecek gibi geliyor bana.
Kesinlikle ben etrafımda duyuyorum. Aa bak motor yol veriyor bilmem ne. Bak hepsi de böyle değilmişe dönmeye başlıyor olay.
Sen daha iyi bilirsin. Çok uzun yıllardır motosiklet kullanan bir sürücüsün aynı zamanda.
Tabii.
Mesela eski yıllarda bu kadar çok motosiklet yoktu, değil mi?
Yoktu. Yoktu.
Motosiklet parçası yoktu, ekipman yoktu.
Tabii tabii tabii. Nerede gideceksin parça bulacaksın?
Yani insanlar tuttuğunu bulup alıp hani
Kasklı gördüğümüz zaman uzaylı gibi bakıyorduk. Aa nereden bulmuş acaba falan.
yani evet. Şimdi teknoloji ilerledi, bu motosiklet işi diyelim, motosiklet olayı toplumun birçok kısmına, kesimine yayılmaya başladı, girmeye başladı. Hani bir motosiklet kültüründen bahsediyoruz ya, şu anda olmayan, var olan, çok kimsenin bilmediği, tanımadığı, yapanların da ısrarla yapmaya çalıştığı, dikkat etmeye çalıştığı bir kültür ve kültürün gereklilikleri var ya. İşte o kısımda biz de olabildiğince ısrarla ya ben tek başıma da kalsam bu bayrağı düşürmeyeceğim, elimde tutacağım yani gibi.
Heh, çok doğru. Çok doğru.
İşte o zaman o yandan sağdan soldan geçen motorcuda bazı videolarda görüyoruz, adam ne yapıyor? Elinden sigarasını alıyor.
Sigarasını alıyor ya.
Kafasına vuruyor. Nereye gidiyorsun diyor mesela.
Kafasına vuruyor.
Ha bu kadar hani Agresif veya kışkırtıcı şeyler yapmadan da düzgün bir şekilde anlatabildiğimiz kadarını.
Anlamı yok.
Yani
Ya onu yapmayı marifet sayıyor ama geneli.
bir şirketin mesela kuryelerine 2 sene, 3 senedir 18-20 bin tane kuryeye belki de eğitim verdik.
19 bini geçtik.
19 bini geçtik. O kadar çok kuryeye eğitim verdik. Mesela hep ne diyoruz? Ya bunların çoğu işte bu anlattıklarımızı içselleştiremiyorlar, alamıyorlar. Buradan bir şey öğrenmeden gidiyorlar. Yani biz istediğimiz kadar çaba sarf edelim. Belli bir kesimi onların evet çok dikkatli dinliyor, uygulamaya çalışıyor.
Var, yolda gördüğüm de var. Hakikaten, hakikaten var.
Bazıları da geldiği gibi gidiyorlar. Yani ona rağmen biz ne yapıyoruz? Israrla, ısrarla, ısrarla ve belli bir disiplin halinde hep anlatmaya, eğitim vermeye devam ediyoruz, değil mi?
Doğru.
Diğer mesela yoldaki uzanamadığımız, temas edemediğimiz sürücülere de sürüşümüzle belki bir şeyler.
Yok, anlayacaklarını düşünmüyorum. Ben o konuda biraz daha sertim.
Ama zamanla zamanla gelişir diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Yani ben mesela hiçbir şekilde aynı şeritte bir motosikleti sollamam ben.
En azından ümit ediyorum.
Mutlaka şerit değiştiririm. Bir bisiklet grubu gidiyorsa, biliyorsun zaten nasıl kullandığımı. Yanından geçerken, uzağından geçerken bile gaz açmam ki o adam ürküp bir fren hatası yapabilir, düşebilir diye ama bunu arkamdaki yapışıp sana müsaade etmiyor buna çoğu zaman.
Evet.
Gazla sana yürüsene diyor. Gidip de buna ne anlatabilirsin ki? Bunu bu kadarını bile düşünemeyen bir insana. Ya da bir su gölü olmuş, onun yanından bile yaya geçiyor. Ya biraz yavaş geç. Araba da bunu çok yapıyor. Motor da yapıyor. Ama araba motora yaptığı zaman motorcu bozuluyor, kızıyor, kötü kelimeler kullanıyor değil mi? Sen de aynısını yapıyorsun. Sen de bunu yayaya yapıyorsun. Ama dediğin doğru. Yani o elindeki bayrağı son saniyeye kadar tek başıma da kalsam, Atatürk'ün dediği gibi değil mi? Son kurşunum da kalsa ben bu mücadeleyi bırakmayacağım.
Devam ettireceğiz, bırakmayacağız.
Doğru. Peki bu kazalar, kaza anında olanlara, yaşananlara ne diyorsun Faruk Hoca?
O tam bazen çok curcuna oluyor. Bazen çok tehlikeli şeyler oluyor.
Değil mi? Acayip bir kaos oluyor orada.
Trajikomik şeyler oluyor.
Son suyunu da benden içti diyor. Israrla su tıkanlar. Yerinden kımıldatıp kenara almaya çalışanlar.
Neler var?
Kaskını çıkartmaya çalışanlar bilinçsiz bir şekilde.
Eski yıllarda tabii de az önce söyledin ya, hani mont, kask falan olmadığı zamanlarda. Aslında o kadar çok eski de değil de belki de var, adamın bütçesi uygun değil, alamamıştır mont. Giydiği kabanı işte akşam eve giderken soğukta üşümeyeyim diye ters giymiş.
Ters giymiş tabii.
Düşüyor, kaza yapıyor, yanına geliyorlar. Aa, adamın boynu dönmüş deyip
<laughs> Doğru doğru var.
yani ya da işte kaza yerine gelip de kazazedeye yardım edeceğim, çıkartayım kaskını bir hava alsın.
Tabii.
Hele hele şu mesela birçok geçen ben biliyorsun bir tatilde biraz yol yaptım.
Evet.
Gerçi motorla değil başka şeyle yaptım, arabayla yaptım ama yollarda gördüğüm şey şu. Sıkışıyor trafik, tıkanıyor. Allah Allah diyorum ya, burada da trafik sıkışıklığı İstanbul dışında Anadolu'da falan. Sonra ilerledikçe ilerledikçe anlıyorsun ki bir olay var, bir şey var. Bir kaza olmuş mesela. Sağ şerit, orta şerit fark etmez. İşte arabalar kimisi sağda, kimisi ortada falan. Yol veriyor trafik polisi veya iki şerit açık normal gidiyorlar.
Geçiyorsun o sıkışıklığı. Sonra hiçbir şey, yol sanki bomboş gibi. Aslında sürücülerimiz, insanımız bir kaza gördü. Aa ne olmuş bir bakalım falan derken yavaşlıyorlar. Hatta bir tane gördüğüm kazada da muhtemelen öyle oldu. Çünkü ileride burada bir kaza var, ileride bir kaza var. Muhtemelen o ilerideki kazadan dolayı diğer sürücüler de aşırı yavaşladılar falan. Arkada da duramayan birisi öndekine çarpmış. İki tane kaza 100 metre aralıkla. O yüzden kaza anında yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, biraz bunlardan bahsetsek mi yani?
Tabii tabii.
Çünkü evet, teknolojiyle, internetin gelişimiyle işte insanlar bilgiye kolay erişmeye başladıkları andan itibaren bazı şeyleri birçok insan araştırıp öğrenebiliyor da bazıları da ya imkanı zamanı olmuyor ya da bu konulara sıra gelmiyor başka şeyleri öğrenmeye çalışırken virajdı, frendi falan.
Çok doğru. Çok doğru. Ben onlara çok gülüyorum ya. Mesela bir kaza oluyor, trafik sıkışıyor, öndeki arabalara küfür ediyor şu sürücü.
Evet.
Acayip bağırıyor, çağırıyor, delirecek. Ne seyrediyorsun, devam etsene diyor. Sıra onun geçişine geldiğinde kendi durup seyrediyor. Çok enteresan. Köprü yoluna doğru bir kaza olmuş. Yine aynı problem. Fakat geliş yolu da kapalı. Yine duranlar.
Karşı şerit değil mi?
<laughs> Ya bir şey yok. Niye duruyorsun?
Bölünmüş yolda.
Şunu şöyle düşünemiyor musun? Bir an evvel ben o şeridi boşaltayım ki gelen ambulans geç kalmasın. Belki 3-5 saniyeyle o insanın kalbi, değil mi?
Ambulans gelecek, itfaiye gelecek. Tamam.
Kalbi tekrar çalışacak bilmem ne. Seyredecek ne var bunda? Ya da işte sürükleyerek kenara çekmeler, kaskını çıkartmalar, temin de söylediğin gibi. Asla öyle kaza yapılmış bir insan kımıldatılmaz. Çünkü omurga zarar gördüyse içeriye doğru omurga jilet gibi kırılıyor. Sen onu kımıldattığın anca nereden kırıksa oradan sinir sistemini kesme ve felç bırakma ihtimali var.
Damarları kesebilir tabii.
Dokunma. Su yalvarıyorsa bile su verme. Gözünü seveyim, Türk toplumunun en büyük problemi bu. Hemen bir su sıkma.
Şimdi baştan şöyle bir sıralayıp konuşalım mı hocam? Hem tekrar etmiş olalım bilgilerimizi.
Olur olur.
Hem de bizi izleyenler de bu vasıtayla, bu sebeple bir ilk yardım yapılırken nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda bir bilgilerini tazelemiş olsunlar.
Çok doğru. İlk önce bir kere kaza yerini güvenliğe almak gerekiyor.
Yani yolda giderken ben gördüm orada bir kaza olmuş.
Reflektörle
İlk geçen sürücü de bensem
ilk sen evet. Seninle beraber duracak olanlar da vardır zaten. Bir, kaza yerine gelmeden ağır ağır yavaşlayarak.
nerede durayım? Kaza yerine gelmeden mi, geçtikten sonra?
Ani bir fren kesinlikle yok. Ağır ağır yavaşlayarak çünkü kesinlikle tabii ki ağır ağır yavaşla
Viraj girişi çıkışı olan yerlerde yol durumunda hesaba katarak değil mi? Şerit geniş mi dar mı? Nasıl akıyor trafik orada?
nasıl akıyor? İki, o sırada o kaza yerinin güvenliğini sağlarken senin gibi zaten birçok vatandaş duracak. İçinde doktor var mı, hemşire var mı, ilk yardım sertifikası olan, müdahale yetkisi olan insanlar var mı? Onlardan yardım istemek ki çıkıyor, mutlaka çıkıyor. Üç, o trafik akışını sağlamak. Çok önemli. Kesinlikle hastaya kimseyi yaklaştırmamak kazazedeye, hasta demeyeyim de kazazede diyeyim, ona kimseyi yaklaştırmamak, kesinlikle su vermemek, herhangi bir şekilde kaskını oynatmamak, kendini oynatmamak gelen sağlık personeline kadar. Ne olabilir? Senin bir eğitimin varsa, ilk yardım sertifikan, müdahale etme yetkin varsa
Şimdi Bizim insanımız çok yardımsever ve bir kaza anında bir şeyler yapmak istiyor.
Ama bilinçsiz.
Ben mesela eczacıyım. Sağlık konusunda da az çok biraz bilgim var. Fakat kaza yerine gittiğimde eğer bakıyorum orada birisi müdahale, sizin mesleğiniz ne diye soruyorum. Doktorum diyorsa ben hemen kenara çekiyorum. Çünkü o doktor olan kişi benden daha iyi bu işi bilen, yapan bir insan konumunda.
Bitti. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bir şunu söylemek istiyorum. Eğer bir kişi kazazedeye yardım etmek istiyorsa ve insan vücuduyla ilgili ve bir kazazedeye nasıl ilk yardım yapılabileceğiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi değilse biraz bir adım geride dursun.
Geride duracak.
Yani o insanın orada kazazedeye yapabileceği en büyük yardım mesela trafik akışını durdurabilir. Kaza yerindeki bir kazaya karışan araç veya yolcular, işte insanlar kaç kişi nereye dağılmışlar, nereye düşmüşler, onları tespit edip yerlerini, değil mi? Burada bir kaza olmuştur, bir kişi burada yatıyordur. Şurada çukurun içinde bir karış suyun içinde, boynu suyun içine girmiş falan. Başka bir kazazede can çekişiyordur orada.
Tabii.
Yani onları görüp mesela o suyun içinden kafasını çıkartması bile belki veya onları tespit etmesi bile çok önemli diyorum.
Tabii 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 çok önemli. Tabii çok doğru.
Yani yolu trafiğin akışını işte o kazazedelere zarar vermeyecek hale dönüştürmek, diğer gelen araçları uyarmak için işte yola varsa reflektör veya kendi motorunu, aracını, dörtlü sinyallerini, ikazlarını yakıp park etmek düzgün bir şekilde.
Kullanabileceğin her şey. Kesinlikle. Bunları yaparken bu arada diğerlerinden yardım istemek, işi yok, gücü olanlar, seyredenlerden, duranlardan.
Yani bir başka mesela sürücü daha geldiyse benden sonra sen şu trafiği durdur veya sen kaza.
Sen ambulansı ara, hemen ambulansa, konum yolla.
Yani bir de şey, organizasyon yapabilmek, iletişim bilgisi, yani iletişim yeteneğinin de iyi olması lazım.
Kesinlikle. En zoru da o zaten.
Evet.
İlk yardım yapmaktan çok daha zor bunları yapmak. Sahte kahramanlardan kendini, onları korumak.
Zaten önce o yaralılara bir bakıp hani dediğim gibi çok acil hemen bir şey yapman gerekiyorsa ve yapabilecek durumdaysan mesela
Kanı kesmen gerekebilir. Çok aşırı kan kaybediyordum. Tampon yapabilirsin mesela.
akışını kontrol et.
Akışını kontrol ettin. Bu arada diğerlerinden yardım istedik.
Yaralıların durumunu kontrol et.
Ambulans ambulans bilmem ne çağırın hemen diye.
O isteme konusunu biraz daha açalım mı?
Söyledik mi onu?
Nasıl isteyeceğiz?
Açalım hadi. Açalım açalım. Bu sırada biz o güvenliği sağlarken insanlardan da ambulans arabaları konusunda yardım isteyip konum attıracağız. Yani orada bir iki kişi görevlendirebilirsin.
Ya birisi ambulans arasın arkadaşlar demem kafi mi?
Bir iki kişiyi orada görevlendirmek gerekiyor. Ambulanstan sen sorumlusun.
Evet. Adres tarifi açık olması lazım.
Yol tarifi, konum atma. Konum atma. Zaten senin konumun gidiyor diye biliyorum ben.
Yaralılarla ilgili bilgi vermek lazım değil mi?
Bir dakika, şeyi aradığın zaman, 112'yi aradığın zaman otomatik konum gidiyor muydu?
Kazazedelerle.
Yoksa kendi e-nabızdan mı aradığın zaman gidiyordu? Konum atıyor.
Ha, e-nabız galiba o. Ben
O çocuğun telefonuna giremezsek ne olacak? Bilinç kaybı var. Şifresini hatırla, bilmiyor.
Yok, niye gireceksin ki ya?
biz kendi e-nabızını girsen.
Kendi e-nabızdan girerse konum atıyor direkt otomatik.
Yani 112'yi aradığında da zaten adres bilgilerini veriyorsun ya açık ve net olarak.
Evet.
Yolun hangi tarafında, hangi yöne doğru kaza yönü? İşte kaç araç karışmış, kaç tane yaralı var? Yaralıların durumu ne? Kırık, çıkık, açık yaralı, yara, açık yara var mı? Yaralanma var mı? Açık kırık var mı?
Kanama var mı?
Kanama var mı?
Uzuv kaybı var mı?
Yani gibi gibi şeyler. Detaylı bir şekilde bilgi vermek gerekiyor.
Evet.
Bu çok önemli yani. Gelen ekip de bunu bilerek geldiğinde biraz daha etkili olabiliyorlar.
Etkili olabiliyor. Kaskı doğru çıkartmayı bilmeyen sağlık görevlisi de var mesela.
Evet, kaskı mesela motosiklet kazazedeleri için kaskı çıkartalım bir nefes alsın falan olayı var ya.
Kazasında.
Kaskı bazı paramedikler bile doğru düzgün çıkartamıyorlar.
Çıkartamıyor.
Kaskı kolay çıkartmak için içinde çıkabilir pedler oluyor. Şimdi yeni kasklarda var birçoğunda.
Evet.
Mesela onları çıkartıp ya çenesi açılırsa işte açıp falan bunları dikkat ederek yapmak lazım veya sağlık ekibi gelinceye kadar hiç ellememek lazım.
Hiç müdahale etmeyeceksin. Sağlık ekibi.
Bir de kaskı çıkartmadığın zaman boyun, vücut, omurilik hizası daha iyi dengeleniyor.
Evet.
Kaskı çıkarttığın zaman bir de başının altına
Geriye doğru git. Evet.
bir pet, bir şey koymak zorundasın. Bir yastık gibi bir şey desteklemek zorundasın.
Uyku yastığı gibi bir şey en azından şurayı desteklemek.
Evet, kaskla ama kaskla daha kolay dengeleniyor.
Evet. Evet.
O dikkatimi çekti.
Yani doğrusu işte dediğim gibi yani kaza yerine güvenlik önlemini alıp bu sırada mutlaka acil bir durumda bir iki kişiyi görevlendirip belki ambulansı yönlendirme, trafik akışını yönlendirme, o çok önemli. O trafik tıkanması ambulansın geç gelmesini sağlıyor.
Mesela sıcak havalarda insanlar başına çok toplanıyorlar ve hava akışı olmadığı zaman bir de atmosfer karbondioksit aşağı çöküyor ya, hasta havasız kalıyor.
Toplanıyor. Nefes alma, oksijen. Halbuki bir montla falan iki kişi herhangi bir örtüyle iki kişi bir gölge yapsa, diğerleri açsa bir o kazazede daha rahat edecek.
Evet, gibi gibi şeyler.
Yani hakikaten doğru.
Birçok durumda biraz mantıklı ve sakin olmak lazım her şeyden önce.
Sakin olmak lazım. Bir de o şu
Sakin olmayan bir insanın orada düşünsene bir de kazazedeye müdahale ettiğini. Kendisi sakin değil zaten.
eyvah ki eyvah. Ya şu bir de her kazazedeye su verme olayını artık yani bırakalım ya.
Evet, sen o suyu önemli belirtiyorsun.
Su verme ya. Hatta kazazede sana yalvarsa bile verme o suyu. O iç kanama geçiriyordur, operasyona girecektir.
Aynen.
Ameliyattan 12 saat önce neden yemeği içmeyi kesiyorlar doktorlar? Bir şey mi bilmiyor? Cahil mi bu insanlar?
Tabii.
Gider yemek borundan geriye döner, nefes borunu tıkar, anesteziye girecek bu insan. Verme kardeşim, su verme, merak etme, ölmez, bir şey olmaz. Çok çok ağır kan kaybı yoksa, varsa da ona bir o kanı kesmeye çalış.
Serum takılıyor zaten. Kan
Tek yapman gereken o, sağlık personelini bekleyeceksin. O anı kurtarıp. Bu kadar basit.
Evet.
Ve seyretme artık. Kazazedeyi seyretme, kazayı seyretme. Bir an evvel şeridi boşalt.
Şerit dedim de hocam bu modern döner kavşaklar diyorlar.
Oralarda şerit kullanımı da önemli.
Evet. Hakikaten çok enteresan yapmış mühendis onu ya. Hiçbir şekilde hiçbir araba birbirine engel olmadan
Rotapark'ın Instagram hesabında paylaştığımız bir döner kavşakta motosikletle araba videosu vardı.
İngiltere'deki.
Evet, evet.
Ben o anda kafa yandı ya.
Mesela yok.
Ters ya. Benim zaten Kıbrıs'a gidince de beynim yanmıştı.
Genel olarak konuşursak şöyle diyelim. Mesela döner kavşağı kullanım kuralları var. Bunlar belli. Sürücülerin bunlara uyması hem trafiğin akış hızını arttırıyor aslında, hem daha güvenli seyretmelerini sağlıyor kavşak içinde ve girip çıkıncaya kadar. Bunlardan biraz bahsedelim mi?
Çok iyi olur çünkü bu memleketteki sürücülerin çoğu sorunu mesela bir sağdan bir sapaktan çıkacaksa o sapak dibine kadar soldan <laughs> gelmesi, orta şeritten gelmesi ve son saniye direksiyonu kırıp ya da gidonu kırıp oraya girmeye çalışıyor.
Şerit kullanımı ile ilgili, evet.
Yapma bunu. Yani hangi tarafa döneceksen oraya yakın olacaksın. Bu kadar basit ya bu. Dediğin gibi döner kavşak mesela dünyada herhalde bir tek bizim döner kavşaklarda trafik ışığı olan döner kavşak vardır diye düşünüyorum ben.
Evet, Avrupa'da da var örnekler ama yani döner kavşakta ışık da varsa zaten kaza olma ihtimali minimuma indirmiş olması lazım.
Döner kavşakta
Ona rağmen
evet. Kaza oluyorsa bir problem var demektir.
ölümcül kaza oluyorsa
Oluyor. <laughs> Daha büyük problem var demektir. Döner kavşak içindeki araçlar her zaman kim önce kafayı soktuysa o önceliklidir. Bu kadar basit. Ama bu kuralı bilmeyen bile var. Ya da ana yol tabelasıyla yol ver tabelasını karıştırıyor. Yol ver tabelası var döner kavşakta. Benle iddia eden oldu. Bu diyor ana yol tabelası, sen bilmiyorsun diyor. Hayır. Yol ver tabelası.
evet.
Ama şöyle, bu ülkede çok tabela var değil mi? Dünyadaki birçok ülkeden mi? En çok bu ülkede mi tabela var? Öyle bir şey var.
Ya bizde tabela biraz fazlaca var.
Biraz fazla ve kullanmayan tek ülkeyiz değil mi?
Fazlaca var. Mesela kasis levhası oluyor. Kasis görmüyorsun.
İki tane var hem de değil mi?
Mesela hız kasis olmuyor ama. Kasis levhası var da kasis yok.
Kasis olmuyor. Ya da kasis oluyor, levha olmuyor. Orası kaçak yapılmıştır zaten.
Asfaltı yeniliyorlar mesela. İşte greyder düzlüyor. Üzerine asfalt döküyorlar. Kasis yapmadan önce veya yapmıyorlar oraya kasis. Veya kasisi kaldırıyor ama levhayı unutuyorlar orada.
Levha duruyor.
Ya da işte yol yapım çalışması var diye hız sınırlaması oluyor. İşte 90, 70, 50, 30, 10 diye düşürüyor senin hızını. Yepyeni asfalt çizgileri de çiziyor. Hiçbir şey yok. Sen niye 10 kilometre hıza düşüyorsun ki yani? Niye seni öyle bir şeye zorluyor ki kurallar?
Doğru.
Ama yine de tabii yani bu açıdan bakıldığında biraz fazla. Bazen mesela şöyle bir şey oluyor. Bir kavşağa gelirken bakıyorsun. İşte ben atıyorum Bağcılar'a gideceğim veya işte Kadıköy'e gideceğim. Kadıköy değil yani. Böyle biraz daha gitmediğim yer. Kavşağa geliyorsun, bir sürü levha ya. Benim gideceğim yön levhası nerede acaba falan. Bulamıyorsun. Mesela çok levha oluyor.
Evet. Kafa karıştırıyor.
Aşırı fazla levhalar olabiliyor. Yolun birçok kesiminde böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bu konuda tabii biraz Yollarda bu konuyla ilgili beceriyi de geliştirmek lazım diye düşünüyorum yani tabela okuma becerisini.
Evet, doğru.
Yani aradığın tabelayı bulabilme, takip edebilme, yönünü doğru bulabilme, vaktinde doğru şerit kullanımı sağlayacak bir şerit seçimini yapabilme. Bunlar hep tabii levha okuma becerilerinin gelişmesine bağlı. Yani
Umarım <laughs> gelişir.
gelişecek, gelişmesi lazım. Şey yani bir de hani insanlar hem görmüyorlar, hadi onu biliyoruz, zemine bakıyor, başını kaldıramıyor, bakamıyor, göremiyor ama gördüğü zaman dediğin gibi levhayı da tanımayan birçok insan var.
Var. Bilmiyor.
Evet.
Kaç senesinde ehliyet almış, ezberlemiş o zaman belki hasbelkader öğrenmemiş, ezberlemiş. Ehliyetini aldıktan 6 ay sonra zaten kendi de okumadığı için unutuyor, gidiyor.
Yani sürücülerin mesela bilmediği bir levha yüzünden ters yöne girmesi.
Evet.
Nasıl büyük bir facia değil mi?
Çok büyük facia. Ya da bir trafik kazası oluyor. Oradaki levhayı kırmış oluyor. Ters yön tabelası kopmuş oluyor.
Evet.
O normal tek yön diye giriyor ya da çift yön gidiş geliş diye giriyor.